10 Nisan Çarşamba. Bugünü Merkür yönetiyor ama bugün çok özel bir gün. Bayramın birinci günü. Büyüklerimin ellerinden, yaşıtlarımın gönüllerinden, küçüklerimin yanaklarından öpüyorum. Bayramınız mübarek olsun efendim. Nice güzel bayramlara birlik, beraberlik, barış içerisinde girmek dileğiyle diliyorum. Şimdi efendim, her günü, her saati bir gezegen yönetiyor. Bugünü Merkür yönetiyor. Merkür İkizler ve Başak Burcu'nu yönetiyor. Özellikle bugün gün boyunca Ay Boğa Burcu'nda ilerliyor. İlk burcumuz Koç Burcu. Gün boyunca özellikle Koç stelyumu, gezegenlerin kombinasyonu, bayram, barışın, birliğin enerjisi, katılacağınız ortamlarda, gerginlik içerdiğiniz anda enerji olarak sakin kalmaya, gerilimlerden uzak kalmaya özen gösterin. İletişim ve ilişkilerde ise gün boyunca sakin olun. Duygusal anlar yaşayabileceğiniz bugün de romantizmden kendinizi uzaklaştırmayın. Bugün mümkün olduğunca sağlığınıza da özen gösterin. 10 Nisan Boğa. Hazır bayram ya, sevgili boğalar, yükselen boğalar. Bugün gönlünüzde bir bayram havası esebilir. Uzun süredir görmediğiniz, hasret kaldığınız sevdiklerinizle bir araya gelebilirsiniz. Beni aramaz dediğiniz kişiler sizi arayabilir. Bana gelmez dediğiniz kişiler size gelebilir. Özellikle bugün özlemini çektiğiniz kişilerle bir araya gelebilir. Görmediklerinizi görebilir, duymadıklarınızı duyabilirsiniz. Bugün sürprizlere, güzelliklere açık olduğunuz özel bir günde olduğunuzun haberini veriyorum sizlere. 10 Nisan İkizler, sevgili ikizler, yükselen ikizler. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, komşuluk ilişkileriniz, kardeşlik ilişkileriniz ve iletişim içeren bütün ilişkilerinizde kırgınlıklarınızın sona ereceği, dargınlıklarınızın biteceği özel bir gündesiniz. Hayatta küslüğünü ortadan kaldıracağına inanmadığınız kişiler sizi arayabilir. Dargınlıklar sona erebilir. İletişim ve ilişkilerinizde yaralandığınız konuların şifa bulması yüzünüzü güldürebilir. Kendinizin sürpriz sevinçleri gönlünüzde muazzam mutluluklara neden olabilir. 10 Nisan Yengeç. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu aile içi ilişkilerinizde yüzünüzü güldürecek haberler almanıza olumlu yönde etki eder ve neden olurken, Güzel haberler almanız da yüzünüzü güldürecek. Ayrıca almayı istediğiniz evin alındığını duyabilirsiniz. Ya da almayı istediğiniz bir mülkün alınacağının haberini de duyabilirsiniz. Belirlediğiniz hedeflerin olacağının haberini de alabilirsiniz. 10 Nisan Aslan, sevgili aslanlar, yükselen aslanlar, bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, aşk, tutku, duygu ve romantizm konusunda bir türlü olmayan, gelmeyen haberlerin gelmesine, gerçekleşmeyen isteklerin gelişmesine ve gerçekleşmesine neden olan durumları yaşamanız yüzünüzü güldürecek. Ayrıca hasret kaldığınız her şey önünüze gelecek, gözünüz aydın. 10 Nisan Başak. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar, bugün istediğiniz ve dilediğiniz her şeye beklediğinizden, düşündüğünüzden daha fazla konsantre olurken anlamsız mutluyum diyebileceğiniz bir gün yaşayacaksınız. Her zamankinden daha fazla kendinizi enerjik hissedeceksiniz. Aynı zamanda ideallerinizle bütünleşecek, aynı zamanda daha fazla hayal kuracaksınız. 10 Nisan Terazi, sevgili teraziler, yükselen teraziler, bugün gelecekle ilgili size huzursuzluk veren bütün kaygılarınızdan, korkularınızdan, endişelerinizden, belirsizliklerinizden arınmak, uzaklaşmak, kurtulmak konusunda ciddi anlamda özgürleşeceksiniz. Bu durumun sonucunda da muazzam derecede mutlu, huzurlu ve güvende hissedeceksiniz kendinizi. 10 Nisan Akrep. Sevgili akrepler, yükselen akrepler, bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu yaşam konforunuzu yükseltmeniz konusunda umut dolu olacaksınız. Bu durum evinizde ayrı, günlük yaşamınıza ayrı, ilişkilerinize ayrı yansıyacak. Dolayısıyla hayatınızdaki kişilerin yüzünüzün gülmesi konusunda da olumlu olacak. İdealleriniz, hayalleriniz ve hedefleriniz konusunda da kendinizi uzun bir süredir hissetmediğiniz kadar güvende ve huzurlu hissedeceksiniz. 10 Nisan Yay. Sevgili yaylar, yükselen yaylar. Bugün gün boyunca gezegenlerin kombinasyonu, idealleriniz, hedefleriniz konusunda size haksızlık etmiş kişileri düşünmenize neden olabilir. Ama bugün bayram.
Bayramı kendinize zindan etmeyin. Evet, herkes herkese haksızlık edebilir. Herkes herkese yanlış da yapabilir. Ama unutmayın, ilahi adalet diye bir sistem var. Kimsenin yaptığı kötülük yanına kalmaz. Yarına kalır, yanına kalmaz. Ben aha bedduaya karşıyım. Yaradana havale ederim. Mübarek bir gündeyiz. Affedin, affedici olun. Yaradan yarattıklarını nasıl ödüllendirir, nasıl ıslah eder biz bilemeyiz. Bırakın, affedin. Yaradana havale edin. 10 Nisan Oğlak. Sevgili Oğlaklar, yükselen Oğlaklar, bırakın bugünü bayram gibi yaşayın. Kariyere odaklanmak yerine bayrama odaklanın. Hep çalışıyorsunuz, hep çalışıyorsunuz. Uykudan uyandınız, iş düşünüyorsunuz. Evli misiniz? Eşinize odaklanın. Çocuklarınız mı var? Çocuklarınıza odaklanın. İşi gücü bırakın. Evinizdeki bayrama odaklanın. Nasıl olsa 3 gün sonra yine işe döneceksiniz, işi yaşayacaksınız. İşi düşünmeyin ve işi konuşmayın bugün. Bugün tatili düşünün. Bugün anı yaşayın. 10 Nisan Kova. Bugün sosyalleşmeye ihtiyaç duyuyorsunuz. Bugün özellikle sosyal ilişkilerinizde arkadaşlarınız arasında bazı çatışmalar olabilir. Birbiriyle geçinemeyen kişiler sizi arayıp arkadaşlarını size şikayet edebilir. Sizin yapacağınız en güzel şey şudur. O senin, onunla senin arandaki sorun. Beni ilgilendirmiyor. Siz aranızdaki problemi sadece siz çözebilirsiniz. Ben o mevzu olurken yanınızda değilim. Bu karmaya dahil olamam. Seni de dinleyemem, onu da dinleyemem. Hiç kimsenin şikayetini ve problemini bugün asla dinlemeyin. 10 Nisan Balık. Sevgili balıklar, yükselen balıklar, bugün özellikle kararlarınız, idealleriniz konusunda fikirlerine, düşüncelerine karşı olduğunuz kişilerin nasihatlerinden sıkılmayın. Hoşunuza gitmese bile bugün bayram. Kimsenin kalbini kırmayın. Aile büyükleriniz öğüt verebilir. Dinleyin. Haksız da olsalar bayramın hakkı için ve bayramın hatrı için haklısın deyin, gülümseyin, tebessüm edin. Lütfen gönül alın. Lütfen kimsenin kalbini kırmayın. Yarına kadar kendinize çok iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olun ve lütfen bildirimlerin sesini açın.